Rusya'ya ait insansız hava araçları Polonya'dan sonra Romanya'da da krize neden oldu. Rus İHA'sı Tuna Nehri kıyısındaki Tulça bölgesinde tespit edildi ve radar görüntüsünden çıkmadan önce Chilia Veche köyünün yirmi kilometre güneybatısına yöneldi. Romanya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada F on altı savaş uçaklarının acil olarak havalandırıldığı ifade edildi. Rumen yetkililer İHA'nın yerleşim bölgeleri üzerinde uçmadığını ve halka doğrudan bir tehdit oluşturmadığını belirtti. Romanya'nın ardından Polonya'dan da benzer bir hamle geldi. Polonya Silahlı Kuvvetleri Operasyon Komutanlığı, Ukrayna sınırına yakın bölgelerinde Rus insansız hava araçları tehdidi nedeniyle bölgeye NATO savaş uçaklarının yönlendirildiğini duyurdu. Öte yandan sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Polonya'nın doğu sınırındaki yerleşim yerlerinde sirenlerin çaldığı görüldü. Polonya, on Eylül'de Rusya'nın Ukrayna'daki hedeflere düzenlediği saldırılar sırasında hava sahasını defalarca ihlal eden bazı İHA'ları düşürdüğünü duyurmuştu. Rusya Savunma Bakanlığı ise Ukrayna'daki askeri hedeflere yoğun saldırılar düzenlendiğini, Polonya'daki tesislerin saldırılarda hedef alınmadığını açıklamıştı.